Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta serimize devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, bir haftada bir gelen etkinliklerimizi deniyoruz. Ve şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi büyük oyun denilen bir etkinlik geldi. Yanımda da Görkem var arkadaşlar. Görkem de bu etkinliği deniyor. Selam söylüyor size ve yanımda şu anda kazandı arkadaşlar o. Bir, bir zaman sonra beraber birleşeceğiz arkadaşlar. Şurada görevlerimizi tamamlayacağız önce. Biz başlayalım. Görkem ses ver bakayım, nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Onlar da iyidir.
İnşallah.
Neyse arkadaşlar, biz büyük oyuna başlayalım hemen. Arkadaşlar Brawl Stars serimizi beğeniyorsunuz. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve kanala abone olup destek olabilirsiniz. Şu anda arkadaşlar bizde altı kişiyiz. Poco, Lou, Barley ve Colt. beş kişiymişiz la biz. Yo, aynen beş kişiyiz biz, niye? Karşı tarafta da Rosa var arkadaşlar. Biz bu Rosa denilen şeyi öldürmemiz gerekiyor. Ama Rosa kaçıyor çünkü yakın mesafe olduğu için. Aynen. Aynen Rosa, ben şeyim. Ben seni kaybedeceğim. Bu biraz kolay ya. Alırız Rosa'yı, sıkıntı yok. Şu koruması zorlayacak bizi. Öldürüyor beni. Git lan Rosa, git. Vurun vurun siz. Bana, bana taktı o. Gidin. Ve öldürüyor. Arkadaşlar öldükten sonra üç saniye bekliyorsunuz. Tekrar gelip saldırıyoruz.
Arkadaşlar bu videoda en etkileyecek düşman tarafta olacak büyük oyunda. Yani o büyük adam olacak.
Olabiliyorum, aynen olabiliyorum.
Dua edin de olsun arkadaşlar.
Aynen ha, videonun başlığı çıkar. Dev oldum. Hadi be Rosa göl artık. Abi de kırk saniyenin bitmeden öldürmemiz gerekiyor.
Tabii ki.
Kaçıyor bir de ya. Kaçıyor ya. Bu senlik Görkem. Sana yorumcu ol. Sizde kim var?
Bende de şey çeki olmuş.
Of, tehlikeli.
Jesse Jesse olmuş.
He, ciddi. Ve bitti arkadaşlar. Oyunumuzu kazandık. Son on sekiz saniye kala.
Bakayım.
Kanka.
Ölmüyor.
Bakalım kardeş, sıkıntı yok. Arkadaşlar büyük kutu açıyoruz. Bakalım içinden ne çıkacak.
Ulan kaz kazanamayacağız ya.
Bakıyoruz arkadaşlar içinden ne çıkıyor. Hadi bir karakter çıksın videomuzun başlığı. elli beş arkadaşlar, çıkmayabilir. Çıkmadı. İkinci büyük kutumuzu açacağız birazdan. Sıkıntı yok. Bir dakika, görevlerimiz bunlar arkadaşlar. üç tane görevimiz var. Arkadaşlar Görkem oynuyor şu anda. yüzde beş kalmış.
Ama kazanamadık.
Ha, oynayamıyormuşuz beraber.
Tabii.
Neyse biz büyük oyunu açalım.
Hangi karakterle oynasam ya?
Devam ediyoruz arkadaşlar ikinci maçımızla. Emz'le devam ediyoruz. Artık haftalık bir videomuz gelecek arkadaşlar. Bu arada sekiz bit geldi. Arkadaşlar bizim beşlimiz böyle. Spike, Edgar, Nani, Emz,
Biliyorum.
Leon. sekiz bit var karşıda. Çok iyi vuruyor. Kardeşim helikopter. Öldürdü ya. sekiz bit çok zorlayacak arkadaşlar.
Ve Dynamite'ı biliyorum ve bir sen şey olacağım ya. O büyük olan ben olacağım.
Dynamite'de büyük olursan kazanamazsın ki o kadar kolay.
Olamadım ya.
Bizde de sekiz bit.
Bize sekiz bit oldu ya.
Şey. Ama sekiz bit çok zorluyor şansını.
Özel.
Sen şunu özenti önce ben girdim. Bize özenti diyor. Ya abi boş yapmayı keser misin biraz? Ben uzaktan uzaktan sıkayım, sıkıyorum derken öldüm. elli saniye var ve adamın canı yüzde elli ya. Biraz düşürmeye çalışıyorum ya. sekiz bit haberi öldürüyor ki kaybedeceğiz arkadaşlar böyle giderse. Evet kaybedeceğiz ya.
Of, bir sekiz bit çok fena ağlatıyor.
Bizimkiler burada çünkü çok yakın mesafe olduğu için hiçbir şey yapamıyoruz. Adamın canı yüzde yirmi sekiz ve yirmi sekiz saniye kaldı. Al lan al lan al lan, bu hasarlar hepsini öldürmeye yarayacak. Al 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 al. Lan hadi lan, on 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 kaldı, on kaldı. Vur biraz hadi vurun. Kanka dokuz, yedi, altı, dört, üç, iki, bir, bir.
sekiz. Biz de sekiz bit ağlattık.
Ve kazandık arkadaşlar.
Biz de, ben de sekiz bit ağlattım.
İkimiz de sekiz bit ağlattık. Ve biri yüz daha geldi.
beş yüz doksanda kaldı Enes.
Ne, arkadaşlar Görkem ve kutu açacak.
Şansı
Ama ne açacaksın sen?
büyük kutu.
Ama onun karakter çıkar. Aa! Arkadaşlar dev benim. Arkadaşlar dev oluyoruz. Bakalım videomuzun da başlığı çıktı. Rakiplerimiz güçlü değil gibi gibi. Ve ben kaybederim ki bunları. Dynamite da var. Arkadaşlar ilk kez büyük oluyorum yani.
Oha, senin karakterin Emz ya.
Hı hı.
Bana da Emz karakteri geldi.
Ya siz hayırdır ya. Üçünü birden yedim ha. Ve öldürüyorlar.
Bana da bana da Emz karakteri geldi değil mi?
E benim canım kaç olduğunu nasıl göreceğim ben? Yüzde kaç ama?
Yazıyor.
Yo.
Yazıyor görmüyor.
Yüzde kaç olduğunu göremiyorum.
Ben böyle demeden kendimi olayın içine atarsam değil mi? Ya sen kimi güçlü sanıyorsun?
Biz Emze fena koyuyoruz. Em sana mı yapıyorsun?
Oh, hayır. Sen Dynamike mısın?
Evet.
Burada da Dynamike var.
Açık olsun.
Hayır. Aşık olsun olsaydı ağlardım zaten.
Ve gene kazandım arkadaşlar. Büyük kutu açıyorum.
Oğlum ne biçim öldürüyorum hepsini. Ama bir dakika kaldı.
Enes sen mi büyük kutu açıyorsun?
Evet. Ben hep büyük kutu açıyorum ama ben şeyi bitirdim.
Evet. Tamam o zaman sen de büyük kutu aç, büyük kutu açalım.
Evet.
Hadi. İnşallah ben olurum hadi. Ya yok ya.
Hmm.
Çok kornet oldu ya.
Arkadaşlar kırk saniye kaldı. Kazanacağım.
Dayanman gerekiyor.
Biliyorum, dayanamıyorum ama. Canım da dolmuyor zaten. Ya üf, yeter lan. Hayırdır?
Ben sana bakmakla oynayamıyorum.
yirmi saniyemiz kaldı arkadaşlar. Kazanacağım.
Ben sana bakmakla oynayamıyorum.
Oynayamıyorum Enes.
Beni çok seviyorsun. Kazanacağım. Kazanacağım diyorum size. Kazanacağım. on saniye kaldı. Lan! Lan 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 lan. Canımı bitirdi. Canımı bitirdi. Son anda aldım onu. Son anda aldım. Arkadaşlar dev olarak kazanıyoruz. Cana bak. Cana bak.
Geç.
Ben kazandım. Ödülüm ne? Hiçbir şey. Ya git ya. Hı.
Kornet de çok pis vuruyor lan.
Savaşçılar. Arkadaşlar sekiz bitimizi üç seviye yapıyoruz. Güzel bir etkinlik aslında büyük oyun arkadaşlar. Emz'de de çok etkili oldum zaten.
Evet düşünsene bir de birbirimize denk geliyormuşuz var ya.
Güzel olur mu?
Çok güzel olur. Hatta bir... Arkadaşlar oyunun sonunda birleşeceğiz arkadaşlar.
Yine ben oldum. Karşıda Emz var.
Yine, yine sen olsaydın var ya.
Harbiden he. Zaten bir ara oldum sandım çünkü niye biliyor musun?
Ağlardım.
Çünkü Emz'di, ismi de E ile başlıyordu.
Ağlardım ya.
Emz! Ya abi Emz çok iyi ya dev olarak. Gerçekten bak. Emz dev olarak çok iyi. Bunu kendimden biliyorum.
Ben Kornet'i yiyorum ha.
Ye ye.
Of of of. Ne yapıyorum ya. Alırsın.
Oo. Bir dakika kaldı. Bir dakika yirmi saniye.
Ve sonuncu oynuyorum. Dynamite'la oynayacağım.
Al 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 al.
Nita'yla oynayacağım. Sana ayıplar geçiyor.
Aynen. Ve vurabileceğim mi? O da var. Gel buraya Emz. Gel buraya.
Olamam.
Nita'nın ayısı acaba dev olur mu onu çok merak ediyorum.
Olur. Çok fena olur.
Şimdi mesela Nita küçükken ayısı küçük oluyorsa dev olunca da dev olması gerekiyor. Brawl Stars yani. Bak ben beni alın bak kadronuzu beni alın bak beni çok iyi çok seviyorum. Ya Frank, Shelly hareket etmiyorsunuz ki. Abi ya adam bizi yeniyor ya, hareket etmiyor bizimkiler. Of. En çok hasar veren burada ya benim. En çok
Çok iyi lan. Mortis'e bak. Mortis'e bomba atamıyor.
Mortis alır onu. Dynamike'ı alırsınız siz. Dynamike çok kolay.
Dynamite kullanan kişi
İyi oynuyorsa.
yani Dynamite kullanan kişiye bağlı. Arkamdan bir sağlam.
Yok abi biz kaybettik ya. Hem de yüzde yirmi adamın canı.
Ama beş.
Çünkü oynamıyor kimse, oynamıyor.
Ben beşinci oluyorum ha. Beşinci de kazanıyorum.
Kimse oynamıyor ki. Bak yüzde on üç kaldı ya. Ayıp ayıp.
Baba Dynamike'a bak. Oo. Ayı da koydum. Pençe koydum.
Tamam. Dolusunu ver lan.
Fena fena koyduk.
Karşıda B var.
Of. Finish'i de ben yaptım.
Bize, bize şimdi rakip B.
Ve beşinciyi de kazandım arkadaşlar.
Bence B'yi alabiliriz.
Haydi Enes bir kutu açalım.
Açacağım dur. Aa, iki vuruş beni alıyor benim. Tam kaybettim. Şu maçı oynayayım geliyorum. Arkadaşlar şu maçı kazanacağız. Kazanacağım. Bu maçı kazanacağım. Hala yukarıda. B'yi zorla ama.
Zaten alır seni bak. Bir vuruşta şey yapıyor. Bir, bin vuruyorsa diğer vuruşta dört bin beş bin vuruyor. Sıkıntı orada bak.
Alıyor. Bütün nefesini ağzına alacağım.
Arkadaşlar büyük oyunu bitirdim.
Sen bitirdin mi büyük oyunu?
Tüm galibiyetlerimi aldım.
Sıkıntı yok. Bitirmeye gerek yok. Zaten etkinlikleri tanıtıyorum. Ve son elli saniye arkadaşlar yani.
Tamam.
Arkadaşlar ben Jesse'yi biraz kastım. Görevi var diye onu kastım arkadaşlar ve büyük kutuyu açmaya geldim. Beraber büyük kutu açacağız. Bu da arkadaşlar son bir maç konumuz olabilir artık. yetmiş üç yazdı, çıkmıyor. Ve bitti. Görkem'in de görevi var zaten arkadaşlar. Birleşemiyoruz o yüzden. Bir kere oynayalım dedim Görkem'e ama gelemiyor.
Geleceğim arkadaşlar bir görevim bitsin.
Şu görevini bitirmeye çalışıyor arkadaşlar. Bir dakikası var. O bir dakikada arkadaşlar bizi Jesse'yi yirmi bire mi kasmaya çalışsak acaba?
Bence sen siz de yirmi bire kasın.
Yok ya. Neyse karakterlerimizi göstereyim size. Şu anlık sadece sekiz tane.
Arkadaşlar ben o ben on beş bin tutuyorum arkadaşlar.
Bundan bize ne? Gördüğünüz gibi arkadaşlar karakterimiz şu an düşük. Jackie'yi ve Emz'i geliştireceğim arkadaşlar. Bir, bir tur oynayalım Görkem gelene kadar Emz'de normal tek hesaplaşmada. Büyük oyun çok uzak sürüyor çünkü. Görkem bitir hemen de gel.
Aa, koyduk koyduk koyduk. kırk beş canla kaldı ama biz geberttik onu.
Hı hı.
Ya bir türlü devam alamadım arkadaşlar ya.
Girme girme.
Son kez daha gidin sen bitirene kadar oynamışım.
Oğlum ben bitireceğim zaten. Senin zamanın iki dakika ya. Alamadın değil mi yine? Oh iyi oldu.
Yine alamadım ya.
Oh iyi oldu sana.
<laughs> Ama tüm arkadaşlarım max. Koyarız biz ona her türlü.
Ya bak şimdi yine boss geldi.
O, o bombacıyı ben ne yapacağım ya?
Ha, öldüm, öldüm. Mortis yüzünden öldüm. Mortis git ya. Of ya, yedinci oldum Mortis yüzünden. Boss'la kapışırken Mortis geliyor ya. Sırf senin yüzünden var ya oyuna.
Gir ya. Akışına bırak ya.
Oğlum ne gir ya?
İlk defa tike bu kadar yüz oldu.
<laughs> Tik mi büyük?
Hı hı. Düşün yani tik bile büyük olabilir, bir tek ben olamıyorum. Düşün yani.
Olamaz. Ya Albay Raf. Bekle çıkma. Ay girme oyuna sakın.
Ya abi.
Geliyorum.
Bir görevimi bitirip geliyorum.
Ya abi yine öldürdüler ya. Arkalı önlü. Neyse gel.
Hangi karakteri seçeyim?
İstediğini al. Görevin var. Görevini bitirmek için oyna. Elmas kapmaca oynayalım. Orada görevini bitirirsin.
Ee, hangisi oynasam? Elmas, elmas kapmaca görev, elmas kapmacının bir artısına bakayım.
Bence hile al. Elmas kapmaca yapalım.
Deri iyidir. Deri iyidir. Tik mi alsam lan?
İstediğini al hadi Görkem, hızlı ol da video, videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar şimdi bir kere de Görkem'le oynuyoruz. Bu da videomuzun sonu olsun.
<laughs>
Görkem'le olan ilk videomuz arkadaşlar. Profilimizden ulaşabilirsiniz. O da eğlenceliydi. Tabi o zamanlar ben beş bin kupayım. Şimdi Prolaş, şimdi dokuz bin kupaydım. <laughs> Prolaş dedin öldüm. Ve sen çaldın kilimi.
Karışık bir video oldu bu. Nasıl ölmüyorsunuz acaba? Ya abi yok artık ya.
M R P var ya.
Ne?
Ben sana kat gittim.
mister P mi? Bak şimdi baba erkeklere bak bak.
Evet.
Ya ultisi tek atıyor.
O tüm bombalara konayım. Ya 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 ya.
<coughs> Dur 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 şunları almamız lazım. Gel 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 gel.
Dan dara dan dara dan dara
Of Bel çok iyi. Ya Görkem bak yapma şunu.
dan.
Arkadaşlar Belle'nin attığı şey yüzünden Görkem bana doğru yaklaştığı zaman beni öldürüyor.
Dan. Dan.
Ve bir kere bunu öldü yaptı bana.
Dan. Dan. Dan dara dan dara dan.
Bak ben şimdi mister P'yi nasıl alacağım bak senin alamadığını ben alacağım.
Hop hop.
Lan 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 lan. Yanlış yere attı.
Öldürdü beni.
Otomatik attı ya biliyor musun?
Jesse'yi de alıyoruz.
Jessie var. Aynılar ikisi de birbirine özenmişler.
Harbiden.
Ya ölmeden sekiz bit aldı. sekiz şey aldım. mister P'ni aldım.
Uhu!
Topla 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 topla.
Çift combo.
Topla topla topla.
Çift combo.
Topla.
Nasıl toplayayım Allah aşkına, küçük canım var. Ama size yardım edebilirim.
Ah be, canı çok az kaldı.
Bunu da al.
Gelmeye çalışıyorum. Ya, yetişemiyorum ki.
Hayır ya. Ben sırf, ben sırf bu yüzden sevmiyorum elmas kapmaca.
Kimde var?
Ah.
Tam bir kere de knockout oynuyor.
Ulan ya. Kupası düştü tikini.
Eksi üç yedim.
Eksi on.
Önermene gerek yok. Ben buradayım. Yanın, yan yanayız Görkem. Ve knockout'tayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Görkem'in hazır vermesini bekledik ve hazırını verdi. Videomuz on sekiz dakika oldu arkadaşlar. Daha da uzun videolar için tabii ki de bir şey olmayacak çünkü uzun video çekmeyeceğim. Bizde Alcantara, burada Piper var, Bell var. Üçüncüyü göremiyorum. Üçüncü kim gördü?
Ee, tik.
Tik.
Tik tik.
Arkadaşlar Tik tik oynuyor. Kim kazanır? Tik kazanır.
Ha be, oha lan belli ya.
Yahu Tik bir git be.
Oha lan.
Ultisini attı. Ama ölmedim. Ölmedim. Tikle de yani berabere kalmam ya.
Kapıyı lan az kalsın.
Harbiden he. Sesini Görkem'i izliyoruz. O gitti.
Bir zahmet alsın şunu.
Ay ben. Al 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 al.
Oğlum ben zaten
Allah'ım ben. Ben burada iki tek kapışırım. Size görürsünüz iki tekim. Piper ve Belle bana saldırırsa. İkisini de alamam. Çünkü ikisi de bana vuruyorlar. Siz bari alın üçünü de. Kervan. Ya Taran hizmetçileri bir şey yaramıyor ki. Tek atıyorlar Taran hizmetçileri. Ha kaçıyorlar.
bebekler işte.
Siz de aynı yerde aynı yerde duruyorsunuz. Basın.
Allah. Allah. Allah.
Aynen Görkem. Aynen. Aynen Görkem. Aynen.
Ne yapalım ya? Bak adamlar kaçıyor.
Al al alıyorsun ya ona diyorum.
Arkadaşlar eğer siz Brawl Stars oynadığınızda eğer böyle olaylar oluyorsa yorum yapmayı unutmayın.
Aynen onlar da yorumu seviyor. Ya ultiyi de boşa kullandım.
Beni tek bırakmıyorsunuz değil mi?
Yok yok ben varım, sıkıntı yok.
İnşallah.
Ölürüm. Ölüyorum harbiden de. Görkem ağzını yani. <laughs> Koruyacağım.
Koruyucu meleği. Kaç kaç.
Oo. Ya git vurma vurma. Vurma artık. Oha. O kadar uzun mu lan bunun menzili? Alırsın. Ve arkadaşlar knockout'u da kazanıyoruz.
Tabii. Neyse bugünlük bu kadar arkadaşlar.
Artık videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Daha fazla güzel videolar için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.